Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta craftrise oynuyorsunuz ve Skywars oynuyoruz. Bugün arkadaşlar size öyle bir şey göstereceğim ki yani aklınız duracak. Kılıca iyi bakın, anlayacaksınız şimdi. Zaten şu an görüyorsunuz. Bakın. Nasıl? SJ SJ. Arkadaşlar 3 haftadır yoktum ve dönüşüm efsane olsun dedim. Çok güzel bir video çekeyim dedim. Evet. Evet, şu anda o videoyu izliyorsunuz. Bunun için bir like atıp yorum yapmayı unutmayın. Hop, sen öldün kanka. Evet. Evet. Abi biliyorum bu oyunu ya. Bu oyunun ben master'ıyım kardeşim. Neyse. <laughs> Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Bayağıdır hani videoda atmıyorum. Dediğim gibi bu texture pack sadece trollüne çekiyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Biraz sapıkça bir texture pack ama idare edin artık. Ne oluyor lan? Oo, ama texture pack, oha, rekt yedim lan. Bir dakika oğlum, ben senden nasıl rekt yiyorum, bir dakika. Arkadaşlar kılıcın gücünü ayarlayamadık tam olarak. Şimdi kestik. Bu arada yazı fontları çok kötü ya texture pack'te. Harbiden bak. Tamam, kılıçları falan özene özene yapmışsınız eyvallah da bu yazı fontu ne be abi? <laughs> Çok rezalet ya. Neyse. Neredeymiş adam? 35 blok değil mi? Oğlum adam öyle bir giriş yaptım ki adam nereden geldi unuttu abi. Bir dakika. <laughs> Arkadaşlar çok kısa video oldu biliyorum ama yani belki de 3 dakikalık video oldu. Fakat <laughs> bu rezalet texture pack'le daha fazla oynayamayacağım yani çünkü gülme krizi geliyor durduk yere. Neyse, uzun bir zaman sonra da böyle kısa bir video oldu ama olsun, ilerleyen günlerde daha yenileri gelecek, daha uzun video atacağım, söz veriyorum. Neyse, görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay.